İnsanlar artık milleti nasıl dolandıracağını şaşırdı Sinem. Dikkatli olmak lazım.
Doğru diyorsunuz. Her gün bir mesaj geliyor saçma sapan.
Annemler gelmiş, ben de yanlarına geçiyorum. Babamın odasından ararsın beni hasta gelince. Babacığım nasılsın?
Kızım iyi.
Hoş geldiniz anne.
Hoş bulduk kızım.
Ne yapıyorsun?
İyi, senden ne haber?
İyiyim ben de. Ay az önce ne oldu biliyor musunuz? Bana bir tane düğün davetiyesi geldi. Böyle içinde de bir mektup. Mektupta diyor ki ben evlatlıkmışım. Benim tanımadığım kız kardeşlerim varmış. Ha bu arada kızlardan biri evleniyormuş, düğüne çağırıyorlar beni tanışmaya.
İyiymiş.
Dolandırıcılıkta yaratıcı yöntemler. Hayır yani düşün. Şimdi ben kalkıp gideceğim. Bunların öz kardeşim olduğuna inanacağım. E tabii sizinle burada kavga kıyamet dövüş kopacak yani. E sonra bunların hepsi toplanıp bizim eve gelecekler.
Hı.
Aslında kanıt manıt bulup bunları polise şikayet etmek lazım. Ama ona da uğraşmak lazım.
Hakikaten ya. Gitsek mi şu düğüne? Hem bize de eğlence çıkar, oradan Gümüşlü'ye geçeriz.
Hı.
Bak yine ne güzel plan yaptım be.
Hı hı.
Ne oluyor, siz niye gerildiniz yine?
Harun.
Baba? Ne oldu? Niye gözlerin doldu senin?
Harun, anlatacak mısın yoksa ben mi anlatayım?
<laughs> Şaka yapıyorsunuz, değil mi? Hayır yani gerçek olamaz bu, değil mi?
Deren saçmalama, bizi yiyorlar. Baksana yani böyle bir saçmalık olamaz bence.
Anne anlat.
Biz uzun süredir çocuk sahibi olamıyorduk. En sonunda evlat edinmeye karar verdik. Seni aldık.
Aldınız.
Evet. Kendi kızımız gibi yetiştirdik.
Kendi kızınız gibi.
Ya, ya yapmayın, bir insan gibi oturalım şurada konuşalım. Ne diyorsunuz siz ya? Baba sen niye susuyorsun? Bir şey söylesene.
Tamam söyledik işte. Deren'i evlat edindik.
Nerede olduklarını biliyor musunuz? İsim, soyad, adres bir şey var mı elinizde?
Bilmiyoruz.
Cami avlusundan mı aldınız beni?
Nereden buldunuz?
Yetiştirme yurdundan. Seninle ilgili hiçbir bilgi vermediler. Kurallar böyleymiş.
Niye ben peki? Başka çocuklar? Niye onlar değil?
Deren, sen çok güzel bir çocuktun.
Çocuk bu çocuk, elbise değil. Hayatım boyunca beni neden sevmediğini sorup durdum kendime.
Tabii ki sevdim.
Yeter! Yeter, sus, yalan söyleme daha fazla, yeter! Nasıl bakacağız birbirimizin yüzüne? Nasıl inanacağım ben bundan sonra size?
Biz senin hayatını kurtardık Deren.
Deren, kızım bak dinle.
Abla, abla dur bir sakin oturup düşünelim, konuşalım lütfen.
Bırak! Ya neyi konuşacağız ya, bırak!
Söyleyin yarime baharları beklesin. Söğüdün dalları bugün eğilmesin. Beni getirmeye kardeşim gelmesin. Annesinin bir tanesini kimseler üzmesin. Gidelim buralardan.